Sevgili arkadaşlar, yeni ilişkiler heyecan, entrika ve tutku dolu olabilirler. Midenizde kelebekler uçuşmaya başlar, o insanla gelecek planları kurmaya başlarsınız. Oldukça da heyecanlısınızdır. Bununla birlikte ilişkinizin kısa ömürlü değil de uzun ömürlü olmasını istiyorsanız kaçınmanız gereken on bir işaretten bahsedeceğim bugün sizlere. İlki, kişinin kendisi gibi davranmaması. Yeni bir ilişkinin başlangıcında kişiler genellikle olmadıkları bir role bürünürler. Böyle davranmaya da kendilerini mecbur hissederler. Bu şekilde sevgi pıtırcığı gibi ortalarda dolanmak oldukça normal arkadaşlar. Ama yeni partnerinizi memnun etmek için kimliğinizi kaybetmeniz doğru değil. Aslında bu yeni kişiyle derin ve anlamlı bir ilişki kurmak istiyorsanız gerçekte kim olduğunuza sadık kalmalısınız. Böylece birlikte olduğunuz kişi sizi ve hayatınızı tamamlayabilsin. En başından itibaren gerçek ve otantik benliğiniz olmayı seçtiğinizde yeni ilişkinizin gerçekten iyi bir ilişkiye dönüşmesi muhtemeldir. Diğer bir konu çok hızlı hareket etmek. Yeni ilişkilerin bir kasırga hızında ilerlemesi şaşırtıcı bir şey değil. Aslında siz ve partneriniz o kadar birbirinize yakın olabilirsiniz ki bazı aşamaları atlayabilirsiniz. Bu atladığınız aşamalar gerçekten bir ilişkinin temeli için gerekli olan aşamalar. Spesifik olarak söylemek gerekirse birlikte geleceğiniz hakkında büyük kararlar <laughs> almaya başlarsınız. Hemen cinsel olarak yakınlaşmaya başlarsınız ya da birbirinizin ailesi ve arkadaşlarıyla erkenden tanışmaya başlarsınız. Bu hız ilişkinin balayı aşamasında gerçekleşir ve genellikle de heyecana atfedilir. Sosyal ve Bilimsel Araştırmalar Enstitüsü'ne göre çok hızlı başlayan bu balayı evresinde ilişkilerdeki bağlılık duyguları ve hayranlık duyguları zamanla solmaya başlar. Bunu da aklınızda tutmanız gerekiyor. Dolayısıyla partnerinizle güçlü bir bağ kurmak için gereken zamanı ayırmazsanız veya bu tür ciddi bir ilişki durumlarına girmeden önce onu tanımaktan kaçınırsanız muhtemelen bir hayatınız olacaktır ama birbiriniz olmadan bir hayatınız olacaktır. Tek kelimeyle aranızda erken bir şeyler olursa ilişkiniz muhtemelen düşündüğünüzden daha erken bitecektir. Diğer bir konuysa çok yapışkan olmak. Yeni ilişkiler söz konusu olduğunda sevgilinize çok yapışkan ve muhtaç olmamak zorunluluktur. Yeni sevgilinizle birlikteyken kendinizi o kadar heyecanlı ve büyülenmiş hissedersiniz ki durmadan onu aramak ve mesaj atmak istersiniz. Bu size oldukça cazip gelir. Her saniyenizi onunla geçirmek istersiniz. Her zaman onun neyin peşinde olduğunu ve katılıp katılamayacağınızı bilmek istersiniz. Birbirinize kendi alanlarınızı vermediğiniz zaman aranızda gerçekten bir uzaklaşma meydana gelecek. Bu nedenle partnerinizin sanki onu boğuyormuşsunuz gibi hissetmesini önlemek için ilişkinizin de uzun vadede yürümesini istiyorsanız kendine güvenen bağımsız bir kişi olmaya devam etmeniz çok önemlidir. Aslında bu kişiyle güçlü bir bağ kurmak istiyorsanız sizi özel yapan her ne varsa tutkularınız, hobileriniz, işiniz, bunları yapmaya devam etmelisiniz. Çünkü bu yeni kişi için sizi çekici kılan bunlardı. Bunları bırakmamanız lazım. Şunu unutmamalısınız ki birinci sınıf bir ilişkiye zemin hazırlamak istiyorsanız eğer, dünyanızın aniden onun etrafında dönmesindense onu dünyanıza dahil etmeniz gerekiyor. Diğer bir sorun da yenisini eskiyle karşılaştırmak. Eski sevgilinizle, eski eşinizle dostane bir şekilde ilişkinizi bitirmiş olun ya da olmayın. Yeni partnerinizi her zaman eskisiyle karşılaştırmak, gelecekte bu yeni kişiyle derin ve anlamlı bir bağ kurmayı zorlaştıracaktır. Ne de olsa yeni partnerinizi eskisiyle kıyasladığınızda bir kısmınız hep o kişide <laughs> kalacaktır. Yeni kişiyle bağ oluşturmanız hayli zorlaşacaktır. Bir yanınız geçmişe takılı kalır ve kaçınılmaz olarak da yeni ilişkinize yatırım yapmakta zorlanırsınız. Tamam, eski sevgiliniz sizi bugün yapan ve sizi şekillendirmede önemli rol oynamıştır. Bu kabul. Geçmişte yaşadıklarınız en azından şimdiki partnerinizde neler istediğiniz konusunda sizi şekillendirdi. Fakat eski sevgiliniz gibi olmasını beklemek, onun gibi davranışlar sergilemesini özellikle talep etmek veya eski sevgilinizle sürekli kıyaslar yapmak o kişiye yapabileceğiniz en büyük adaletsizliktir. Geçmişi geçmişte bırakmanız hem yeni filizlenen ilişkiniz için hem sizin için, sizin mutluluğunuz için çok önemlidir. Diğer bir konuysa dürüst olmamak. Yeni ilişkinizin uzun süreli bir potansiyele sahip olmasını istiyorsanız, birlikte geçirdiğiniz zamanın başından itibaren partnerinize karşı dürüst olmalısınız. Aslında dürüstlük başarılı bir ilişkinin temel taşıdır. Eğer yalanlara dayalı bir ilişki başlatırsanız, bağlantınız da yalanlar üzerine kurulduğu için muhtemelen ilişkiniz çökecektir. Kısacası ilişkinizde bir başarı şansı elde etmek istiyorsanız gerçek düşüncelerinizi partnerinizle paylaşmalısınız. Ve aynı zamanda onun yanında savunmasız olmaya istekli olmalısınız. Herhangi bir çatışmadan kaçınmak için ne hissettiğinizi gerçekten gizlemek istiyor olsanız bile dürüstlükten asla vazgeçmemelisiniz. Siz çatışmadan kaçınmak istiyor olabilirsiniz ama Çatışmalar yeni bir ilişkinin başlangıcında faydalı olabilir. Yeni partneriniz hakkında daha fazla şeyler öğrenirsiniz. Aynı zamanda birlikteyken bir çift olarak problemleri çözme tekniklerini de beraber geliştirebilirsiniz. Bu nedenle gerçek düşüncelerinizi ve endişelerinizi yeni partnerinizle paylaşmaktan korkmamalısınız. Çünkü bu ilişkinizin uzun vadede başarılı olup olmayacağını belirlemede önemli bir rol oynar. Diğer bir konu, sürmeyeceğini düşünmek. Herhangi bir yeni ilişkiye başlarken yapılan hatalardan bir tanesi de nedir biliyor musunuz? Bu ilişki uzun sürmez fikri. İnsanların yeni bir ilişkiye girerken bu olumsuz beklentileri yüklemelerinin en büyük nedenlerinden biri geri tepme ilişkisi. Yani ciddi bir şey düşünmüyor henüz. Ya da yeni partnerin istedikleri gibi biri olmayacağı düşüncesi. Bu nedenle yeni ilişkide uzun vadede ciddi bir potansiyel görmezler. Ancak kısa ömürlü olmasını bekleyerek yeni bir ilişkiye girdiğinizde zaten bunu da çağırmış oluyorsunuz. Ancak kısa ömürlü olmasını bekleyerek yeni bir ilişkiye girdiğinizde kendisini gerçekleştiren kehanete zemin hazırlamış oluyorsunuz. Aslında beklentiler davranışınızı belirleyecek kadar güçlüdür. İlişkinizin uzun sürmeyeceğine olan inancınız kişiyle olan etkileşiminizi de etkileyebilir. Bu nedenle zaten başarısız olacağınızı düşünerek yeni bir ilişkiye girmek yerine açık fikirli olmak, olumlu düşünmek, ilişkinin kaçınılmaz olarak sona ermesine yol açabilecek herhangi bir negatif enerjiden kaçınmak. İleride ne olabileceğini asla bilemezsiniz. Diğer bir konu bunun biraz daha tersi. Kırmızı bayraklara dikkat etmemek. Yeni partnerinizin oldukça mükemmel olduğunu düşünebilirsiniz. Ama kırmızı bayrakları da görmezden gelmemelisiniz. Örnekler verelim. Yeni partnerinizde bazı rahatsız edici şeyler görmüş olabilirsiniz. Bunlardan biri oldukça kontrolcü yaklaşması, size saygısızlık etmesi, pervasızca davranması, sizi fiziksel ve duygusal olarak taciz etmesi. Bu tür olumsuz davranışlara göz yummamalısınız. Aslında bu özellikler onun gerçekte nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu ortaya seren temel göstergeler. Çoğu durumda bu zararlı davranışlar zamanla artabilir ve şiddetlenebilir. Bu uyarı işaretlerini görmezden gelmeyi seçerseniz, partnerinizi olur ya değiştirebileceğinizi umuyorsanız yanılıyorsunuz. Şunu unutmamalısınız. Şu anda nasıl davranıyorsa size, gelecekte de aynı şekilde davranacağının göstergesidir. Eğer böyle bir tutumla karşı karşıyaysanız arkadaşlar, size şunu anlatmak istiyor. Yaptıklarım, yapacaklarımın teminatıdır. Bu nedenle içinizdeki heyecanı mantığınızla değiştirerek İlişkinin en başında bu kırmızı bayrakları gördüğünüzde sizi ve zamanınızı hak etmeyen biriyle birlikte olmaktan kaçınmalısınız. Diğer bir hata, endişelenmek. Yeni ilişkiler söz konusu olduğunda saplantılı bir endişeye dönüştürmekten de kaçınmalısınız. Genellikle insanlar yeni ilişkilere girdiklerinde oldukça endişeli ve stresli olurlar. Kişiyi fazla tanımıyorsunuz ya, olmayan konular üzerinde de kafa patlatırsınız. Bununla birlikte sürekli bir endişe hali yeni ilişkinize de zarar verecektir. Spesifik olarak stres sağlığınıza zaten zarar verecektir. Çeşitli sağlık sorunlarından muzdarip hale gelebilirsiniz. Ayrıca endişeli olmak duygusal sağlığınızı ve davranışlarınızı da etkileyecektir. Örneğin hafıza sorunları ve depresyon yaşayabilirsiniz. Ayrıca sinirli ve mantıksız davranışlar sergileyip oldukça içine kapanık bir hale de gelebilirsiniz. Bu yüzden de bir dahaki sefere yeni ilişkiniz hakkında takıntılı halde bulursanız eğer kendinizi, şunu aklınızda bulundurun. Stres, ilişkinizin sona ermesine doğrudan katkıda bulunur. Diğer bir hata, etiketlere odaklanmak. Vaktinden önce o kişiyi etiketlemek, sosyal medyada paylaşmak, ona anlamlar ve değerler yüklemek. Bunlar gerçekten bir ilişkinin başlangıcında yapmamanız gereken şeyler. Bir ilişkide doğal zaman ve ilerleme vardır. Bu sebepledir ki arkadaşlar, onun bir erkek arkadaşı ya da kız arkadaşı olup olmadığını düşünerek vakit harcamak yerine onu tanımaya çalışmanız çok önemli. Diğer bir husus, akıl oyunları oynamak. Yeni bir ilişkide en çok yapılan hatalardan biri de akıl oyunları oynamaktır. Örnekler verecek olursak, partnerinin telefonlarına geç cevap vermek, onu kıskandırmaya çalışmak, gerçek duygularınız ve niyetleriniz konusunda belirsiz ve tutarsız davranmak. İşte bu tür akıl oyunları ilişkinizi tamamen kaybetmenize neden olacaktır. Aslında yeni partnerinize karışık mesajlar göndermek, duygusal güç oyunlarına girmek sizin yeterli seviyede olgunlaşmamış biri olduğunuzu gösterecektir. Bu ilişkiye de hazır olmadığınızın en önemli göstergesidir. İlişkiler güvene dayalıdır. Beraberinde açıklık, dürüstlük ve saygı en önemlileri. Bu tür akıl oyunları oynadığınızda anlamlı ve uzun süreli bir bağlantı kurma çabalarınızda baltalamış olacaksınız. Dolayısıyla ilişkinizde bir sıcak, bir soğuk olma stratejiniz karşıdaki insanın bir süreliğine belki kafasını karıştıracaktır. Ama sizin ne kadar yetersiz bir bakiye olduğunuzu gördüğünde tamamen sizden uzaklaşacaktır. Diğer bir husus, yeni ilişkinizden zevk almamak. Yeni sevgilinizle eğlenme fırsatlarını kaçırmamalısınız. Yeni bir ilişkinin başlangıcında ikiniz birbiriniz hakkında bir şeyler öğrenmek istersiniz. Ama aynı zamanda da mutlu anılarla dolu bir sayfa biriktirmek. Bu sayfa unutulmaz anlar ve deneyimlerle dolu olmalıdır. Yeni partnerinizle farklı türlerde eğlenceli ve keyifli faaliyetlerde bulunmanız sizi birbirinize yakınlaştıracaktır. Yeni ilişkinizden zevk almak istiyorsanız birbirinize zaman ayırmalısınız. Sorular ve cevaplar üzerine programlar yaptığımız için bu soruyu soran arkadaşa da teşekkür ediyoruz. Umarım tatmin edici cevaplar bulabilmiştir. Yeni bir ilişkiye başlarken bu hataları şöyle bir gözden geçirin, yapıyor musunuz veya yapmıyor musunuz? Ona göre değerlendirin ve bundan sonra da eğer yapıyorsanız bu hataları yapmamaya özen gösterin sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.